Ve yılın en başarılı grafik tasarım firması. Alkışlarınız Apex Grafik Tasarım Mehmet Bey için gelsin lütfen. Ama onun yerine sevgili Bekir geldi.
Öncelikle iyi akşamlar herkese. Bu organizasyonu düzenleyen Enes Furkan Bilgiçli'ye teşekkür ederiz. Apex ailesi olarak şu an ekip arkadaşlarım yurt dışında olduğu için onların yerine ben ödül alıyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Evet, biz de sizi tebrik ediyoruz. Başarılarınız daim olsun.